iki bin on dört yılının Nisan ayında, iki genç kadın, Lisanne Froon ve Kris Kremers, Hollanda'dan Panama'ya geldiler. Amaçları hem tatil yapmak hem de gönüllü bir projede çalışmaktı. Bir gün, bir Nisan sabahı, Boquete kasabasındaki küçük bir dağ köyünden ormana doğru bir yürüyüşe çıktılar. Bu yürüyüşten sonra bir daha asla geri dönmediler. Günler geçti, ne bir haber ne bir iz. Ama on gün sonra kızlardan birinin sırt çantası bir nehir kenarında bulundu ve içindekiler, tüyler ürperticiydi. İçinde iki güneş gözlüğü, seksen üç dolar, pasaportlar, iki sütyen ve en önemlisi bir dijital fotoğraf makinesi ile iki cep telefonu vardı. Cep telefonlarının kayıtlarına bakıldığında, yürüyüşe çıktıktan birkaç saat sonra, acil yardım hattı olan yüz on ikiyi aradıkları görülüyordu. Ama garip olan şuydu: telefonların şifresi doğru girilmişti. Fakat son birkaç gün şifre hataları peş peşe yapılmıştı. Sanki telefonları biri ele geçirmişti. Ama her şeyin düğüm noktası fotoğraflardı. Makinede tam yüz otuz üç fotoğraf vardı. İlk gün çekilenler normaldi. Yüzleri gülüyor, orman yolları, manzara. Ama tam sekiz gün sonra, gecenin saat sıfır bir ve sıfır dört arası, birden karanlık, flaşlı, anlam verilemeyen görüntüler başladı. Taşlar, yosunlar, dallar, hatta biri yüzünü kapamış gibiydi. Ama içlerinden biri özellikle dikkat çekiyordu. seksen yedinci fotoğraf. Bu karede, yoğun bir karanlıkta, flaş bir nesneye çarpıyor ama ne olduğu anlaşılamıyor. Bazılarına göre bir ceset, bazılarına göre bir ışık yansıması. Ama çözünürlüğü artırıldığında şekilsiz bir cisim ve beyaz bir parıltı görülüyor. Ne olduğu bugüne kadar hala çözülemedi. Aradan haftalar geçtikten sonra ormanda bazı kemikler bulundu. Birine ait ayak kemikleri temizlenmişti. Diğerine ait kalça kemiği parçaları çok daha yeni görünüyordu. Ama hiçbir hayvan izi yoktu. Kıyafetleri hala sağlamdı. Ayakkabının içindeki ayak bozulmamıştı. Peki o zaman bu kızlara ne oldu? Kayboldular mı? Katledildiler mi? Yoksa ormanda bizden gizlenen başka bir şey mi var? Panama Kayıp Kızlar vakası, üzerinden on yıldan fazla zaman geçmesine rağmen hala açıklanamayan ürpertici bir gizem olarak duruyor. Ve seksen yedinci fotoğraf hala konuşuluyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Bu olay sadece bir kaza mıydı yoksa gerçekten karanlıkta kalan daha büyük bir sır mı vardı? Yorumlara yaz, bakalım bu gizemi birlikte çözebilecek miyiz? Hi!